Maç başladı. Gomis'in dokunuşuyla İstanbul'da. Feghouli. Ryan Babel, Feghouli yerde. Oyun sürüyor Ryan Babel. Ryan Babel ortayı yaptı. Gomis kafa dışarıya. Babel'den koşu var. Ryan Babel önünde Karol. Babel ortayı yaptı. Gomis dışarı. Onur. Kerem geldi, dokundu. Hüseyin'i pres devam etti. Sonuç verdi. Kerem topu aldı. Pası da verdi. Feghouli dokundu. Önünü aldı. Sofyan Feghouli, Bilal. Kaptanıyla Feghouli ile gole yaklaştı Galatasaray. Bertolacci. Kafayla Mustafa pasını verdi. Ceza sahası, gol pozisyonu Peña. Iñaki Peña son anda. Bayrak da şimdi kalktı. 13. dakika. Uzun bir top Cardozo'ya doğru. Cardozo aldı topu. Şut dışarı yolladı. Kayserispor'un gole yaklaştığı an. Taylan kafayla karşılıyor. Berkan, Feghouli birlikte döndüler. Feghouli topu aldı. Kerem'in koşusunu gördü. Kerem geliyor. Kerem kaleye doğru gönderdi. Son anda müdahale. Macit Hosseini top kaleye gitmek üzereyken müdahale geldi. Aldı topu Babel. Ryan Babel, Kerem yerden Berkan, şimdi Van Aanholt. Orta içeriye, kafa dışarı gitti Gomis. Bafetimbi Gomis. Taylan gitti. Taylan şimdi Gomis'e pas. Gomis topu aldı. Gomis çalım denedi. Geçemedi rakibini. Bafetimbi Gomis baskı sonuç verdi. Boye orta, Gomis son anda müdahale. Kale önünde çok kritik müdahale. Berkan'dan Boye'ye doğru top hızlı. Sacha Boey geldi. Yetişti, aldı topu Boye. Sacha Boey ortayı da yaptı. Kafa Babel. Boşta kaldı. Şut. Kaleci Bilal. Kerem vurdu Bilal. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray'ın gol aradığı bir an daha. Mehmet Thiam koşuyor. Karol arkasından geliyor. Thiam kurtardı topu. Mehmet Thiam, Nelson zamanında müdahale Nelson'dan. Maç hızlandı. Babel topu aldı. Ryan Babel kurtardı. Ryan Babel geliyor. Babel kendi gitti, bıraktı şimdi. Ceza sahası yerden vuruş Bilal, atak devam ediyor. Bir şut daha, son anda müdahale. Alexandru Cicâldău. Kale önünde çaprazda. Önce Bilal, sonra savunma. Van Aanholt yerden dışarıya Kerem'e. Ceza sahası dışında Kerem çalım attı Kerem. Kerem kaleye, son anda Bilal. Kerem sağ ayağıyla çekti, sol ayağıyla vurdu.
Nelson önünde Thiam sağa çekti, sola çekti. İçeri doğru gönderdi Peña. Iñaki Peña. Sacha Boey. Rakibiyle mücadelesi. Berkan geldi. Andrea Bertolacci sakladı topu. Berkan dokunuyor. Oyun devam ediyor. Kayserispor etkili geldi. Ceza sahasına Cardoso. Top sekte ağlara gitti. Top sekte ağlara gitti. Kayserispor 1-0 önde. Kayserispor deplasmanda öne geçiyor Galatasaray karşısında. Konuk ekibin etkili geldiği an. Kayserispor 1-0 önde. Dakika 70. Taylan. Taylan. Sağda Boey at bana diyor. Savunma arkasını düşündü. Berkan'dan baskı var. Berkan aldı topu. Berkan vurdu. Bilal. Yine Bilal, yine Bilal. Berkan Kutlu. Topu kazandı. Kareyi gördü, vurdu. Bilal Bayazıt. Van Aanholt ortayı yaptı. Atak sürüyor Babel. Kafa direğin yanından dışarıya. Nelson geldi, aldı topu. Aradan çok klas bıraktı. Boye orta çıkıldı. Dışarı gitti top yine. Son bir müdahale. Kerem köşe vuruşunu kullandı. Kafa ve gol! Afrika Kupası'ndan döndü. Golle döndü. Finalde kupanın eşiğinden döndü ama İstanbul'da golle dönüyor. Mustafa Muhammed dönüyor golle. İşaret geldi. Kerem kaleye doğru gönderdi. Kimse dokunamadı topa. Maç bitiyor. Galatasaray 1, Yukatel Kayserispor 1. 90 dakika sonunda kazanan çıkmıyor İstanbul'da.